Merhabalar arkadaşlar. Sorumuz köklü sayılarla ilgili bir soru. Sorumuz şu şekilde: x çarpı kök 2 eksi 1 ifadesi eşittir kök 2 artı x ifadesine eşit olduğuna göre kök x ifadesinin sonucu kaçtır? Yani şu şekilde x kök 2 eksi 1 eşittir kök 2 artı x'e. Şu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Diyorum ki biri eşitliğin sağ tarafına, x'i ise eşitliğin sol tarafına gönderecek olursak bu şekilde yapalım. Ne olur? X kök 2 ifadesi eksi x eşittir. Eşitliğin sağ tarafında ne var? Kök 2 vardı. Eksi 1 artı olarak geçti. Artı 1. Şu ifadeyi şimdi x parantezine alıyorum. Ortak çarpanı parantezi. X parantezine alırsam ne olur? Kök 2 eksi 1 olur. Eşittir. Sağ tarafta ne var? Kök 2 artı 1 var. Her iki tarafı kök 2 eksi 1'e böldüm. Kök 2 eksi 1. Şuradaki kök 2 eksi 1'ler sadeleşti. Ne kaldı? X'i yalnız bıraktım. X eşittir. Kök 2 artı 1 bölü ne var? Kök 2 artı 1 bölü şurada. Şurada kök 2 artı 1 bölü kök 2 eksi 1. Bunda kök 2 eksi 1 eşleniğiyle yani artırısıyla kök 2 artı 1 ile genişlettim eşitliğimi. O zaman x eşittir. Yukarıda ne var? Kök 2 artı 1 çarpı kök 2 artı 1 yani kök 2 artı 1'in karesi. O da ne yapar? 2 artı kök 2 artı 1'in karesini aldık. Birincinin karesi 2, ikincinin karesi 1 artı birinci ile ikinci çarpımının 2 katı 2 kök 2. Payda da ne var arkadaşlar? Payda ise kök 2 eksi 1 çarpı kök 2 artı 1 yani a kare eksi b kare var. Kök 2'nin karesi eksi 1'in karesinde ne yapar? 2 eksi 1'den 1. X eşittir ne olduğu zaman 3 artı 2 kök 2 bölü 1 o da eşittir. 3 artı 2 kök 2. Bu ifade ne arkadaşlar? 2 kök 2 katsayısı 2. Burada ne var? 3 var. Yani içerideki 2 ifadesini kök içinde çarpımları 2 toplamlar 3 oran yani 2 çarpı 1 çarptığım zaman 2 topladığım zaman 2 artı 1 3 yani ne olur bu da? Kök 2 artı 1 olmuş olur. Cevabımız E şıkkı olacak. X ifadesi. Her iki tarafın karekökünü alacağım. Bu ifade ne demekti? Çarptığım zaman 2 topladığım zaman 3 yani arada artı var. Kök 2 artı 1 olur cevabımız. Yani cevap ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olmuş olur. Teşekkürler. Takipte kalın.